İşte ben bunu yapıyordum komutanım. Ne zaman canım sıkılsa bir Türk bayrağı bulup onu izlerdim. Oh derdim. Bütün acılarım, ağrılarım geçerdi. Tamam, sevdiklerimizi kaybediyoruz. Ama şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Bu her şeye değer. Şunun güzelliğine bak komutanım. Hep beraber bunu da atlatırız deyişine bak. Sizin çektiğiniz ne ki? Biz neler çektik deyişine bak. Bu kim?
Bu adam kim biliyor musun? Sarı komutan. Bizim komutanımız.
İnsanın içi huzurda olmuyor mu komutanım? Bir umut, bir mücadele isteği vermiyor mu?
Vermez mi Yavuz? O bayrak baki, biz faniyiz.
O zaman mücadeleye devam komutanım.
Eyvallah. Sonuna kadar.
Hoş geldin komutanım.
Sizi burada görmek ne güzel.
Özlemişim aşık.
Komutanım. Bunlar da yeni aslanlar komutanım. Time yeni katıldılar. Biri Yiğido, biri Efe.
Biri Sivaslı, diğeri İzmirli mi?
Aynen öyle komutanım. Size hep anlatıyorlar komutanım. Şeref duyduk.
Hadi bana müsaade, siz biraz yalnız kalın.
Tamam komutanım.